Aç abi aç. Aç bakalım ya.
6 tane daha alalım.
Gel abi gel. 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 Gel.
Şoför de? Benim efendim. Tamam. Kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun. Hadi kolay gelsin. İyi çalışmalar. Çıkabilirsiniz. Burası? Tamam. Şu kolileri dağıtırken metniniz. Maske de verelim size. Gün içinde şimdi yorul şey yaptıkça, ıslandıkça değiştirirsiniz. Çünkü havalar sıcak. Tamam, kolay gelsin. 65 yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıkış kısıtlaması başladığı an vatandaşlarımızın sıkıntı çekmemesi adına bir gıda kolisi dağıtma projesi başlatmıştık. Bu kapsamda öncelikle tek başına yaşayan, kimsesi olmayan vatandaşlarımıza gıda kolilerini ulaştırmıştık. Ve ardından muhtaç kimselere, ilçemizdeki ihtiyaç sahibi ailelere dağıtmaya başladık ve bu kapsamda bugüne kadar toplam 6500 adet koli dağıttık. 24.500 nüfusu var ilçemizin. 24.000 nüfuslu bir ilçede 6500 kolinin dağıtılması demek hane olarak koli almayan bir hane kalmadı ilçemizde, Allah'a şükürler olsun. Hatta birçok haneye ikinci ve üçüncü kolileri gitti birer hafta, ikişer hafta aralıklarla. Biz bu süreçte şükürler olsun devletimizin tüm varlığını ilçemizde göstermek nasip oldu. Bugün 1200 adet koli dağıtacağız ve Ramazan Bayramı öncesi bir de sokağa çıkış kısıtlaması başlamadan önce son kolilerimizi dağıtmış olacağız. 6500 adet koliye ulaşmış olacağız. Şükürler olsun. İlçemiz adına memnunuz, mutluyuz. Bugün 15 mahallemizde, 75 köyümüzde dağıtım yapacağız. 1200 adet koli dağıtacağız inşallah. Ve bugün araçlarımız, 20 aracımız 510 kilometrelik köy yol ağımızda mahalle mahalle kapı kapı dolaşacaklar. Yine 100 kilometrelik mahalle ağımızda dolaşacaklar. Yani bugün 600-650 kilometrelik bir alanda çalışacağız inşallah. Tabii 700 kişilik bir vefalılar grubuyla çalışıyoruz. Bu sayede Allah'a şükürler olsun 6500 adet koliyi hane hane kapı kapı dolaşarak dağıttık. Tespit ettiğimiz tüm vatandaşlarımıza neredeyse ilçemizde koli verdik. Hatta birçok vatandaşımıza ikinci ve üçüncü kolileri gitti. Bugün dağıtım için bugün seçmemizin şöyle özel bir yanı var. Sokağa çıkış kısıtlaması başlayacak 81 ilimizde Arefe günü itibariyle. Bu kapsamda özellikle köylerimizde mesafesi çok uzak olan köylerimiz var. Merkeze 2,5 saat mesafede olan köylerimiz var. Bu vatandaşlarımızın alışveriş ihtiyaçları özellikle muhtaç hanelerde hem maddi yönden hem ulaşım imkanları yönünden çok kısıtlı olacağını düşündük. Ve şimdiden biz özellikle diğer kolilerden daha farklı olarak büyük boy koliler dağıttık. Yani bir ailenin aşağı yukarı 10 gün belki ihtiyacını giderebilecek en az kalabalık bir aile dahi olsa gıda kolisi hazırladık. Ve inşallah bugün bu koliler 1200 haneye ulaşacak.
Çok fazla destek var iş adamlarından, STK'lardan. Bu destekler devam ediyor mu? Şu an yardımlar ne durumda?
Şöyle anlatayım. Biz ilk başta sokağa çıkış kısıtlaması geldiği an şöyle bir refleksle hareket ettik. Dedik ki bu vatandaşlarımız dışarı çıkamazlar. Paraları olsa dahi alışveriş yapamazlar. Biz bunlara gıda kolisi dağıtalım dedik. Ve 10 günde 3000 koli dağıttık. 65 yaş üstü vatandaşlarımıza ve çok az da muhtaç kısım vardı. Biz bu dağıtımı planlarken şöyle planlamıştık. Dedik ki müftülüğün zekat olarak ayırdığı bütçeden 500 koli, kaymakamlığın bütçesinden 500 koli alalım, 1000 koli dağıtalım demiştik. Sonra bunu gören iş adamlarımızdan öncelikle Sayın Vekilimiz Murat Demir 1000 kolilik bir destekte bulundu. Ardından Davut Ertürk 1000 kolilik bir destekte bulundu. Devamında Cide Dernekler Federasyonu ve Genel Başkan Mehmet Yılmaz 2000 adet kolilik bir destekte bulundu. Ve devamında tabii Avusturya'dan, Almanya'dan gurbetçisi çok olan bir yer Cide. Birçok yerden vatandaşlarımız güçleri nispetinde 10 koli, 20 koli, 50 koli, 100 koli desteklerde bulundular. Ve biz bugün 6500 rakamına ulaştık. Bir de bizim bunun dışında dağıtmak isteyen bazı vatandaşlarımız oluyor. Biz diyoruz ki kendi imkanlarınızla dağıtmayı da deneyebilirsiniz. Destek de oluruz. Yani burada bizim 6500 koli dışında belki dağıtılan 2000 civarında bir koli daha var. Destekler şu aşamada gelen destek taleplerini biz diyoruz ki koli dağıtımımızı tamamladık. Ancak muhtaç hanelere ilerleyen zamanlarda yardım kartları, yani marketlerden alışveriş yapabilecekleri kartlar, Verebiliriz. Bu kapsamda desteklerini hala devam ediyor. Kaymakamlığa destek verenler oluyor.
Kaymakamlığından geliyoruz ablacığım.
Evet.
Kaymakamımız Ali Açıkgöz'ün selamlarını size iletmemizi istedi. Sayın Cumhurbaşkanımız dediği gibi bu zorlu süreci devletin, milletin çabalarınıza atlatacağımıza inanıyoruz.
Vallahi Allah razı olsun hepsinden, kaymakamımızdan. Onun gibi birisi zaten buraya hiç daha yani görmedik. Anne kaymakamımız gibi. Allah razı olsun. Yaptıklarını görüyoruz internetlerde falan. Çok işinde başarılı bir kaymakamımız.
Hepsine çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Cide Kaymakamlığı'ndan geliyoruz. Sayın Kaymakam Ali Küçükgöz'ün selamlarını sizlere iletmemizi istedi. Bu zorlu süreci hep beraber el ele devletimizin ve milletin çabayla aşacağımızı iletmemizi istedi.
Allah razı olsun. Allah Cenab-ı Allah'ın başımızdan eksik etmesin. Tatlıları, merhametleri. Allah-u Teala bizi bu afatlardan kurtarmayı nasip etsin hepimize. Kaymakam Bey'in gözlerinden öperim, selamımı söyle.
Allah razı olsun. Ne diyeyim? Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Allah kabul etsin. Allah daha çok versin.
Sağ olun. Onu bırakıp şöyle imza atabilirsiniz.
Nereye?
Şöyle isminizin altına. Teşekkürler, sağ olun. Hayırlı Ramazanlar.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah daha çok versin yavrum.
Sağ olun.
Devletimizden, milletimizden Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımızdan. Ve Türkiye'miz herhalde düze çıkacak.
Cide Kaymakamlığı'ndan geliyoruz. Sayın Kaymakam Ali Açıkgöz'ün selamlarını sizlere iletmemizi istedi.
Teşekkür ederim, sağ olsun.
Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi bu zorlu süreci vatandaşlarımızın ve devletimizin sayesinde el ele birlik olarak atlatacağız. Bunu iletmemizi istedi.
Biz önceki gün zaten aygını uyguluyoruz. Ne derse aynı.
Paketi ben şöyle bırakayım.
Sağ olsun derim, teşekkürler derim. Allah razı olsun derim, mutlu olsun derim.
Ben teşekkür ediyorum dersin. Çok çok teşekkür ediyorum dersin. Evde kaldık, hapsolduk, öyle kaldık. <laughs> Allah kaldık. <laughs> Evde kaldık. Ben telefon bile ettim. Neyse pazarda Ben bakın ben tıraş olamadım dedim, berber yolladı.
Gözün selamını getirdik.
Allah razı olsun. Sağ olsun.
Sana bu gıda paketini yolladı. Tamam.
Allah razı olsun. Sağ ol yavrucuğum.
Var mı bir isteğin arzun?
Yok. Aynen ben sana söyledim. O zaman gayrı.
Tamam.
Allah bin kere razı olsun. Sağ ol. Selam söyleyin kaymakama.
Aleykümselam.
Gözlerinden öperim.